Şöyle bir gösterelim. Mısır ilaçlanmış değil mi? Her şey hazır.
Hazır bir şekilde.
Tabii tarım ve üretim çok kutsal bir şey. Ve tabii ki insanlarımızın hayatını devam ettirebilmesi ve birçok imkanları kazanabilmek adına toprak insanların en büyük nimeti. Öncelikle tabii ki toprağı işlemek, toprağa tohum ekmek, sonrasında hasat etmek ve bu döngüyü yıllardan beri, milyon yıllardan beri süregelen ve her yıl en güzelini, en bereketlisini veren toprak gerçekten çok çok önemli. Onun için bugün toprağa tohum ektik. O toprağın verimini inşallah insanlarımızın, çalışkan insanlarımızın gayretiyle inşallah hasat edeceğiz. Tabi bugün ektiğimiz şey mısırlık, silajlık mısır ektik. Silajlık mısır da hayvancılıkta kaba yem bitkisi olarak ve tabii ki bir yıl dayanabilen hem de sulu olarak kışın da verilebilen bir hayvanlarımıza yem. Tabii bu kendi imkanlarıyla hazırlıklarında çiftçilerimiz bu noktada maliyetleri %30, %40 kadar varan bir azalmalar oluyor. Tabii maliyetlerin arttığı dönemde veya daha fazla kazanmak noktasında baktığımızda kendi yemini üretmek, hayvanlarımızı besi anlamda hem yemi üretmek hem de diğer gıda maddelerini üretmek çok çok kıymetli. Bu noktada bizim burada yaptığımız silajlık mısırla ilgili vatandaşlarımıza destek olduk. Onlara lisanslı, böyle nitelikli silaj yapılabilecek mısır tohumlarını kendilerine verdik ve onlar da inşallah ekim işlemi yapacaklar ve hayvancılıkta denizimize bir imkan da sağlamış olacağız. Onların da en azından bir nebze olsa bir rahatlama, maliyetlerinde rahatlama noktasında katkı sağlamış olacağız. Bugün işte o verdiğimiz silajlık mısırların şu anda ekimini gerçekleştirdik. İnşallah bereketli olsun, inşallah verimli olsun, İnşallah sağlık, sıhhat içinde insanlarımız kendi emekleriyle geçimlerini sağlamaya devam etsin. Tabii ki onun ötesinde toprak en kıymetli şey. Toprağın olmadığı bir noktada baktığımızda hayatın devam etmesi mümkün değil. Her halükarda, her şart altında ne olursa olsun biz toprağımızı korumak ve gelecek nesillere sağlıklı bir şekilde verim verebilir şekilde aktarmak durumundayız. Hem onu dikkat edeceğiz hem de üretimi devam edeceğiz. O dengeyi çok iyi kurmamız gerekiyor. Milyon yıllarca gelen sürede ekilen bu topraklar bugün verim verebiliyorsa bize gelen getiren nesillerin, ecdatlarımızın, büyüklerimizin sağlıklı bir şekilde kullanması sonucunda bugün bu toprakları kullanabiliyoruz. Biz de gelecek nesillere aynı şekilde aktarmamız gerekiyor. Üretmemiz de gerekiyor. İşte başta hayvancılık olmak üzere diğer gıda maddelerini üreterek daha güçlü bir ülke, daha güçlü bir şehir olmak adına her türlü büyük şehir olarak desteklerimizi birçok alanda kırsaldaki üretim yapan birçok vatandaşlarımıza dokunuşlar, yol gösterici, örnek projeler yaparak yolumuza devam ediyoruz. İnşallah bu desteklerimiz tarım ve çiftçi kardeşlerimize desteklerimiz hız kesmeden artarak devam edecek. Ben tekrar hayırlı olsun, bereketli olsun, mübarek olsun.